Ee, haber akışını menülerimden, ekranlarımdan tarıyorum. Tether haberini paylaştık. Ee, Santiment'e göre bu yedi altcoin panik satışıyla e, yükselebilir, hafifleyecekler başlığı var. Coinbülteni nokta com'a bakıyoruz. Son iki aylık yükselişin ardından sert düşüş yaşayan altcoin'ler yatırımcıların panikle satış yapması halinde hızlı bir toparlanma potansiyeli taşıdığı belirtildi. Kripto para piyasasında son iki aylık boğa rallisinde önemli kazançlar elde eden altcoin'ler bugün ciddi bir düşüş yaşadı. Tron, Avax, Polkadot, Internet Computer, I C P, Pol, ee, <clears throat> Fil ve T I A, Celestia, e, Celestia gibi varlıklar değer kayıplarıyla dikkat çekti diyor. Altcoin'lerin ilk ellisi, ilk yüzünden bahsediyor. Kripto analiz platformu Santiment'in aktardığı bilgilere göre bireysel yatırımcıların bu düşüşe panikle tepki vererek varlıklarını satmaya başlaması durumunda bu altcoin'lerde hızlı bir toparlanma görülmesi muhtemel olacaktır. Uzmanlar bu tür hareketlerin genellikle kısa vadeli bir fırsat oluşturabileceğine dikkat etmiş, işaret çekmiş. Ee, kripto yatırımcıları için volatilitenin yüksek olduğu bu tür dönemlerde dikkatli olmak ve piyasa dinamiklerini yakından takip etmek büyük önem taşıyor. Ee, düşüşler potansiyel alım fırsatlarını yaratabileceğine değinilmiş yazıda. Tugay Erdem'in yazısı, coin bülteni nokta com'a baktık.